Sürekli 40 ya da 45 dakikalık uykular uyuyup uyanıyor. Annelere hep şunu söylüyorum. Lütfen uyku işaretlerini gözlemlemeyin. Bebeğinizin ayına uygun uyanıklık sürelerine göre hareket edin. Çünkü özellikle küçük bebekler, yani 4, 5, 6 ay civarları çok çabuk uyku işareti verirler. 1,5 saatte verebilirler. Oysa ki 2,5 saattir mesela dayanması gereken süre. Bu süreleri bilerek bebeğinizi ona göre yatırmalısınız. Eğer 30 dakikalık uyku alıyorsanız muhtemelen ve bu böyle devam ediyorsa muhtemelen yorgun yatıştır. Fakat düzenli 45 dakikalık uyku alıyorsanız mutlaka bebeğinizin uyanıklık süresini arttırmanız gerekiyordur. Yine akşam uykusuna yattıktan sonra 45 dakika sonra uyanıyorsa akşam uykusuna da yeterli uyanıklıkla yatırmıyor olabilirsiniz. Karanlık oda, yüzüstü yatış, müzik kullanımı uyku boyunca. Unutmayın, gündüz az uyuyan, kısa uyuyan bebeklerinizi beklediğiniz halde uykularını uzatamıyorsanız akşam erken yatırmak çok önemli. Burada da 18.30'a kadar akşam yatışını çekebilirsiniz. Bunlar doğru yollar ve her zaman için uygulamaya devam etmeniz lazım.